Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallâhul hakîm fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. İnsanın hayat ve yaşamındaki ciddi zarar ve sorunlardan birisinin nisyan ve unutkanlık olduğunu huzurlarınıza arz ediyorduk. Bu unutkanlık sehvi elde olmaksızın olduğunda herhangi bir zarar doğurmadığı gibi Allah korusun kasıtlı bir şekilde, bilinçli bir şekilde olduğunda ise insanı bedbaht ve perişan ettiğini arz ettik. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah bir takım unutkanlıkları, nisyanları yasaklamıştır, kınamıştır. Allah'ı unutmak, meadı unutmak, bunlar ayet-i kerimelerin ışığında kınanmış, yasaklanmış unutkanlıklardır. Kur'an'ın yasakladığı unutkanlık ve nisyanlardan üçüncüsü ise nimetleri unutmaktır. Allah Azze ve Celle'nin verdiği bu nimetlere gafil olmak. İlahi nimetlerin değerini bilmek ve teşekkür etmek ilahi vazifelerden bir vazifedir. Bu nimetlere teşekkür ve değerini bilmek ise fıtridir, akli ve vicdanidir. Kur'an onlarca ayeti, ayetinde insanların dikkatini, teveccühünü nimetlere, nimetlere teşekküre çekmektedir. Ve men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsih. Ve men kefere fe innallaha ganiyyun hamid. Kim Allah'a teşekkür eder ise kendisi için teşekkür etmiştir.
Kim de nankörlük eder ise, nimetlere karşı isyan eder, nankörlük eder, Allah'a teşekkür etmez ise bilsin ki Allah zengindir, sınırsız zengindir. Allah övülmeye layıktır. Allah Azze ve Celle Nahl suresinde nimetleri unutanlardan şikayetini şöyle dile getirmiştir. يَعْرِفُونَ نِعْمَتَ اللّٰهِ ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا. Onlar Allah'ın nimetlerini bilmekteler. O nimetleri bildikleri halde inkar etmektedirler. Beşer çok iyi biliyor Allah Azze ve Celle ne nimetler vermiş buna. Ama bununla birlikte o nimetlere nankörlük etmektedir. O nimetleri unutmaktadır, görmezlikten gelmektedir. Yüce Allah beşere verdiği nimetlerini beşer saymakla bitiremez. Ve Yüce Allah'tan ne istemişse Allah Azze ve Celle beşere vermiştir. Kezalike yutimmu ni'metu aleykum leallekum tuslimun. Ona teslim olmanız için nimetlerini böylece size tamamladı. Biz kul olalım, biz ilahi emirlere tabi olalım diye Allah tüm nimetleri bizim ihtiyarımıza verdi. Tüm nimetleri bizim emrimize verdi. Tabiri caizse ayaklarımızın altına döktü. Nimeti unutmak, nimete liyakatsizliğin alametidir. Hakikatta beşer günahıyla, isyanıyla, kötü amelleriyle Yüce Allah'a bu nimetleri benden al, ben bu nimetlere layık değilim demektedir. Emir el-Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam ve la tensa nesibeke mined dünya, dünyadan nasibini unutma ayetinin tefsirinde, açıklamasında şöyle buyuruyor. Yani ey beşer, ey insan, sağlık, güç ve gençliğini unutma ki bunlarla, bunların vasıtasıyla ahiretini kazanmaktasın, cenneti hak etmektesin. Bunlarla cenneti kazanıyorsun. Bunlarla Allah'a kulluk ediyorsun. Bunlarla Allah'ın kulu, Allah'ın sevimli bendesi olabiliyorsun.
Bakın bir etrafımıza, bir etrafınıza göz gezdirin. Niceleri güç ve kudretin zirvesindeyken ibadetten, itaatten yüz çevirdiler. Kulluk vaktinde kulluk etmediler. Allah'ın verdiği o güç nimetini, o kudret nimetini günahlarda harcadılar. Ve tüm bunları kaybettikten sonra Allah'a kulluğa yönelmeye başladılar. Oruç tutmak istedi, sağlığı el vermedi artık. Namaz kılmak istiyor, ayakta duramıyor. Ne rüküsünü, ne secdesini denilen gibi nizami bir şekilde yerine getiremiyor. Evet değerli müminler, değerli kardeşlerim, Allah'ın verdiği nimetleri unutmak, nimetlere nankörlük insanı yavaş yavaş helakete götürür, felakete götürür. İnsanı tabiri caizse yavaş yavaş e, ateşe, cehenneme götürmektedir. Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. فَلَمَّا نَسُوا مَا زُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ derken onlar kendilerine hatırlatılanı unuttuklarından dolayı yüzlerine her şeyin kapılarını açtık. Yani nimeti unutan, nimetin değer kıymetini bilmeyen birisi için tüm günah kapıları açılmıştır. Bazen nimet içinde olanların hali, durumu bizi şüpheye, şekke düşürmemelidir. Bizi yanıltmamalıdır. Hakikatta bu nimetlerin bolluğu onların çöküş zeminesi olmaktadır. Bu nimetler hakikatta onlara sunulan son fırsat olmuştur. Kur'an-ı Kerim tarihin nankör kavmi olan Sebe kavmini beşere örnek göstermiştir. Bu kavim ilahi nimetler içerisinde adeta gark olmuşlardı, boğuluyordular. O kadar nimet yerden gökten tamamen bunların üzerine inmişti. Kur'an bu nimetleri unutup nankörlük etmelerinden dolayı Seba kavminin nasıl helakete ulaştığını bize haber vermiştir. لَقَدْ كَانَ لِسَبَإٍ فِي مَسْكَنِهِمْ آيَاتٌ. Andolsun Seba halkı için kendi yurtlarında bir ibret vardı.
Cennetane an yeminin ve şimalin. Biri sağda, biri solda olmak üzere iki bahçeleri vardı. Kul min rizqi rabbikum veşkuru lehu. Onlara şöyle denilmişti: Rabbinizin rızkını yiyin. Allah ne kadar nimet vermişse size o nimetlerden istifade edin, kullanın. Ama bir şartla. Veşkuru lehu. Allah'a da şükredin. Bu nimeti verenlere teşekkür edin. Bu nimet sahibini nazara alın, nimeti verene şükredin, teşekkür edin. Beldetun teyyibetun ve rabbun gafurun. Beldeniz güzel bir belde. Yaşadığınız yer, şehriniz, ülkeniz, devletiniz güzel, güzel bir beldedir. Rabbiniz de çok bağışlayıcı bir Rab'dir. Seba kavmi Yemen'de büyük setler yapmışlardı. Suları biriktirmişlerdi. O sularla muhteşem bağlar, bahçeler, tarlalar yapmışlardı. Bu nimetlerle birbirleriyle iftihar ediyordular. Birbirlerine övünüyordular. Tüm bu nimetlere nankörlükleri, nimetin sahibini unutmaları ve bu nimeti unutmalarından ve şükür etmemelerinden dolayı Allah Azze ve Celle bunlara azap indirdi. Ayet-i kerime şöyle buyuruyor. فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِيمِ. Biz, biz de üzerlerine arım selini gönderdik. Onların bahçelerini ekşi meyveli ağaçlar, acı ılgın ve biraz da sedir ağacının, ağacının bulunduğu iki bahçeye çevirdik. Yani o güzellikler, o meyveler, o verimli bağlar, bahçeler adeta yerle yeksan oldu. Verimsiz bir hale döndü. ذَٰلِكَ جَزَيْنَهُمْ بِمَا كَفَرُوا. Nimetlere karşılık nankörlük etmelerinden dolayı onları böyle cezalandırdık biz. Biz bu şekilde ancak nankörleri cezalandırırız. Nimetin değer kıymetini bilmeyenleri cezalandırırız. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, elimizde olan nimetlerin değer ve kıymetini bilmeliyiz.
Bu nimetleri Allah Azze ve Celle bize emanet olarak vermiştir. Nimetin hakkını eda etmeliyiz. Ehl-i Beyt imamları, Allah'ın selatı selamı hepsinin üzerine olsun. Onlar nimetleri hatırladığında secdeye kapanıp secde ediyorlardı. İmam-ı Kazım aleyhissalatü vesselamın yaranlarından olan Hişam bin Ehrem şöyle naklediyor. İmam-ı Kazım aleyhissalatü vesselam'ı Medine etrafında bir merkebin üzerinde gördüm. Yani İmam aleyhissalatü vesselam bineğine, atına, merkebine binmişti, Medine'nin etrafındaydı. İmam aleyhissalatü vesselam merkebinden inip secdeye kapandı. Uzun bir secde etti. Daha sonra secdeden kalkıp tekrar merkebine bindi. İmama, ey peygamberin evladı, secde mi ettiniz, şükür secdesi mi yerine getirdiniz? İmam, evet, Allah'ın verdiği nimetlerden birisini hatırladım. O nimetin şükrü için secdeye kapandım buyurdu. Ve atâkum min kulli mâ sa'altumuhu. Ve size her istediğiniz şeyi verdi. Ne istedikse Allah Azze ve Celle bize verdi. Ve in ta'uddu ni'metallah la tuhsuha. Eğer Allah'ın nimetlerini de saymaya kalksanız sayamazsınız. Sizin buna ne gücünüz ne de ilminiz yeter, sayamazsınız. İnnel insane lezalumun keffar. Şüphesiz insan pek zalimdir, pek nankördür. Bu insandan daha nankör bir kimse yoktur, yaratık yoktur. Bunca nimetin karşılığı ne olmalıdır? Akıl ve vicdan gereği de bu nimetlere teşekkür etmek gerekmez mi? Birisi küçük bir hediye verdiğinde, birisi bir adresi bize gösterdiğinde dönüp dönüp teşekkür ediyoruz. Nasıl teşekkür edeceğimizi bilmiyoruz. Bunca nimetlerin karşılığı ne olmalıdır değerli müminler? Yüce Allah verdiği nimetlerin etkisini, eserini kulunun üzerinde görmek istiyor. Yüce Allah verdiği bu nimetlerin yansımasını görmek istiyor. En Ebil Ahvaz en ebihi kal. Ebu'l Ahvaz babasından şöyle naklediyor. Dehaltu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ferrani Seyye'el heyeti fekale nebiyyi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yanına girdim. Üstüm başım dağınık bir halde beni gördü. Kötü bir halde görünce Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Helleke min şeyin, dünya malından, dünya nimetinden bir şeylerin yok mu senin? Var mı dünya nimeti senin elinde? Kâle na'am min kullil mâli kad âtâniyallah. Evet, Allah bana bir şeyler vermiştir dedi. Fekâle izâ kâne leke mâlun felyura aleyk. Ey şahıs, Allah ki sana nimet vermiş, o nimeti senin üzerinde görmek istiyor. O nimetin eserini, izini sende görmek istiyor. Yani Allah bize nimet vermişse o nimetten istifade etmeliyiz. Allah Azze ve Celle bize ikramda, lütufta bulunmuşsa kendimizi ve ailemizin rahatlığı için o nimetlerden istifade etmeliyiz. İsraf etmeden bu nimetlerden güzel bir hayat ve yaşam kurmalıyız. Bu nimetlerin teşekkürü olarak da etrafımıza ihsanlarda, hayırlarda bulunmalıyız. Bu nimetin de teşekkürü izleri olarak etrafımızla paylaşmasını bilmeliyiz. İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam yine şöyle buyuruyor. İza an'amallahu ala abdihi bi ni'metin fezaharat aleyhi summiye habiballah muhaddisen bi ni'metillah. Yüce Allah kuluna bir nimet bağışladığında, kuluna bir nimet verdiğinde o nimet onun üzerinde göze çarparsa Allah'ın sevgilisi, Allah'ın sevdiği ve Allah'ın nimetini beyan edici, gösterici olarak adlandırılır. Dikkat edin hadis-i şerife. Yani Allah sana nimet vermişse onu sende görmek istiyor. O nimetin izleri, etkilerini sende görmek istiyor. Ve iza an'amallahu ala abdin bi ni'metin felem tezhar aleyhi summiye bagidallah mukezziben bi ni'metillah. Ama Allah Azze ve Celle bir nimet vermişse, bir nimet bağışta bulunmuşsa, o nimeti verdiği kulun üzerinde görmüyorsa, o kulun üzerinde göze çarpmıyorsa, Allah'ın düşmanı ve Allah'ın nimetlerini yalanlayan olarak adlandırılır.
Dikkat edin, kendisini dünyaya kaptıran, Allah'ın verdiği bu nimetleri unutan, bu nimetlerden gafil olanlar dünyada da zelil perişan olmaktalar, kıyamette de. Dünyada elinde olan o nimetlerden istifade etmiyorlar. Kendisini ve ailesini sefalete sürüklüyorlar. Ve bu sefaletle birlikte kıyametini de berbat etmektedir. Kimse bu Allah'ın verdiği nimeti kendisiyle mezara götüremedi. Halbuki götüremeyeceğimiz bir nimet var elimizde, Allah'ın istediği şekilde, Allah'ın buyrukları doğrultusunda bu nimetleri kendimiz ve etrafımız için güzel kullanmaya gayret gösterelim. Allah'ın verdiği bu nimetlerle Allah'la mücadeleye, savaşa koyulmamaya dikkat etmeliyiz. Allah'la nasıl insan savaşır? Allah'la nasıl savaşa koyulur? Allah'ın verdiği nimetin şükrünü, teşekkürünü yerine getirmez isek, Allah'ın verdiği bu nimeti günahta, isyanda, haramda kullanır isek bu nimetle Allah'la savaşa koyulmuş oluruz. Allah bizleri nimetin değer ve kıymetini bilen müminlerden karar kılsın.